Evet arkadaşlar, ikinci videomuzda tekrar beraberiz. Yine guaj boya ile manzara resmi yapılışını yaparak sizlere anlatacağız. Birinci videomuz çok uzun olmuştu. 55 dakikalık çok ayrıntıya girdik. Bu videomuz daha kısa ve daha hızlı, daha az detaya girerek yapmaya çalışacağız. Çok uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Bir de birinci videoda sonradan fark ettim. Kamera tam arkamdaydı. Resim yaparken elimi hep kapatmış. Bu yüzden kamerayı iyice sağa aldım. Ben de sol tarafa biraz yamuk duruyor. Ara sıra da çevirerek size resmi göstereceğim. Birinci videomuzu Bursa'daki yeğenim seyretmiş. Ona bakarak bu resim yapmış. Bayağı resimde eski resme göre çok fazla bir ilerleme var. Çok güzel. Deniz olsun, gökyüzü olsun, ağaçlar olsun bayağı güzel yapmış. Bu da gene manzara resmi olacak bizim deniz kenarında. Gün batımı çizmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Videomuz çok uzun sürmesin. Şimdi yarıdan itibaren şu üst tarafına gökyüzü yapacağız. Tabii gün batımı olduğu için hava kızarmış vaziyette. Şöyle şu kadarını falan yapsak yeter deniz. Renkleri karıştıracağız demiştik. Mutlaka renklerimizi tek renk değil de gökyüzünde sarı ve kırmızı olacağı için sarı ile kırmızıyla karıştırarak yaparsak daha güzel görünür. Sağdan sola, soldan sağa boyaları birbirine yediriyoruz. Hatta biraz daha aşağı inebiliriz. Denizimiz daha az görünsün şöyle. Çünkü asıl gökyüzünü işleyeceğiz. Üst kısmımız biraz daha koyu renk olabilir. Biraz siyah karıştırarak şöyle karartalım. Yine denizde olan kısmı da biraz daha koyu renk. En uç, en uzak nokta diye bahsetmiştik ya resimde. O kısmı şöyle. Hemen alt tarafa fırçamızı temizleyip deniz kısmını da yapalım. Tabi denizimiz gene akşamüstü gün batımı olduğu için bayağı lacivert, siyah, koyu renkte olur.
Buna da hafif dalga verebilmek için bazı yerleri koyu, bazı yerleri biraz daha mavi, açık. Burada da yine boyamızı, renklerimizi birbirine karıştırıyoruz. Tabi bu denizle gökyüzünün birleştiği yer biraz daha belli olmamalı, flu olmalı. Fırçamızı silip gökyüzüyle denizi birbirine şöyle hafifçe boyaları yediriyoruz. Keskin renkler oluşmamalı. Evet. Şu üst tarafı biraz daha koyulaştıralım. Daha ince fırçamızla. Denizimizde birazcık dalga verelim yine. Tam güneşimiz batıyor şeklinde olsun ama şunu biraz daha bazı yerlere hafif sarılık vermek istiyorum. Şu kısımlara, güneşin olduğu kısımlara böyle bir güneş yapacağız. Güneşin etrafı biraz daha hani aydınlık olsun etrafı. Sonra güneşin ışıltılarını zaten yine vereceğiz. Şimdi güneşimizi çizelim. Şuraya büyükçe bir güneşimizi çizelim. Tam batıyor. Tabii güneşimize de üstüne hafif sarılıklar olacak. Hafif kurusun. Şimdi güneşimize <clears throat> denizde ve gökyüzündeki yansımalarını çizelim hafif hafif. O da yine sarı ve beyazla.
Şimdi güneşimizi bir kat daha geçelim. Alttaki boyayı kapatmadı. Şimdi bulutlardaki gökyüzündeki hafif yansımasını da hafif hafif çizebiliriz. Fırçayı bastırmıyorum. Bastırdığımız anda boya komple yapışacak. O yüzden hafiften hafiften. Güneşimiz biraz kuruya dursun. Çünkü üstünden hafif bulutlar çizeceğiz. Dağılması lazım. Şimdi bu deniz kenarımızda yaşlı bir ağacımız olsun. Şurada. Önce onun için şöyle bir fırçamızla, tabi karanlık bir akşamüstü olduğu için karanlık gün batımı. Şöyle şöyle fırçayı aşağıdan yukarı kaptırdığımız zaman, sürdüğümüz zaman kendiliğinden uçları sivri sivri bir şeyler oluşuyor. Zaten buraya da biraz sazlık falan çizmek istiyorum ben şu şekilde. Böyle bir kenarımızı, kıyımızı yapalım.
Ağacımız bayağı yaşlı. Büyük bir ağaç olacak. Şöyle güneşin üstüne doğru gölgesi de gelecek. Ondan önce <clears throat> şu güneşimize hafif bulutları karıştıracaktık. Onu bir yapalım. Evet, orası oldu. Fakat şurası biraz fazla taştı. Evet, şimdi ağacımızı yapalım. Dediğimiz gibi ağacımız büyük, yaşlı bir ağaç. O yüzden şöyle geniş bir fırça arıyorum. Şu olabilir. Şuradan gelsin ağacımız. Tabii ağacımız yaşlı olduğu için dalları çok fazla ince, uzun, kurumuş dalları var. Fırçayı sağa sola şöyle kıvıra kıvıra sürdüğünüz zaman, en ucuna geldiği zaman da elinizi kaldırdığınız zaman ince uçlu dallar oluşuyor kendiliğinden. Asıl bizim şimdi şu güneşin üstüne doğru bir dalın şöyle sarkmasını istiyorum. Tabii daha güneşimiz tam kurumadığından boya birbirine karışıyor.
Şimdi şu ağacımızın gövdesini hafif renklendirmemiz lazım. Şimdi bu ağacımıza kurumuş, yani kurumasa bile hani siyah olduğu için, gece olduğu için yapraklar yapalım. Onu da hangi fırçamızda? Şu kesik uçlu fırçamızda veya şu düz fırçamızda olur herhalde. Yine şey alıyoruz. Vurup çekiyoruz fırçamızı, vurup çekiyoruz. Kendiliğinden yapraklar oluşuyor. Zaten güneş batıyor. Belki yarım saat sonra komple batacak. Ortalık simsiyah olacak. Bu yüzden çok fazla net görünmüyor. Az daha çevireyim. Elim kapatmasın kamerayı. Şu şekilde. Fazla doldurmayalım. Güneşimiz çok fazla kapanmasın. Sadece şu kısmına biraz daha şöyle yaprak döşeyelim şöyle. Şimdi şu sağ tarafa, kenarı, şu kenarlara ve şuralara kamış yapalım. Yine o da güneşle beraber biraz sarı boya alalım. Şuralara kamışlar yapalım.
Kamışlarımızı da biraz rengini kapatalım. Çünkü güneş batımında bu kadar parlak olmaz. Onu da küçük fırçamızla da yapabiliriz. Evet. Resmimiz bitti sayılır. Çok hızlı yapacağız dedik. Hakikaten yaptık ve bitirdik. Gene bir kenarına imzamızı atalım. Tamam. Bu şekilde resmimizi tamamlamış olduk. Gün batımı, gökyüzü kırmızı, mavi denizimiz ve eski böyle yaşlı bir ağacımız. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz.